Seni gören aşık başka cemali neylesin? Dostluğuna eren sadık başka visali neylesin? Kulaklar duymuşsa sesin, duyar mı ağyar nefesin? Gönüllere sultan sensin, gayrı amali neylesin? Ağızlara şerbet şeker, zikrinden var ise eser, sevgini tatmışsa eğer, kaymağı balı neylesin? Gönül seni sever ise, her emrine iver ise, varıp sana yeter ise, malü menali neylesin? Fakirler seninle gani, acizlerin tek güveni, şevk ile ananlar seni, derdi melali neylesin?